Kim bilir hangi vuslatın kaçıncı yalnızlığıydık. Bak işte kuşlar da terk etti acının yorgunluğuna düşen bu kenti. Oysaki, oysaki derin uçurumların, affı olmayan günahların ve kederli bakışların alnında parıldayan nakışlarıydık. Ne yaparsın ki, ne yaparsın ki asılmış boynumuza kızgın bir halka. Ne zaman sana doğru koşmaya çalışsam, ne zaman seni sevdiğimi haykırıp tabuları yıkmaya kalksam, hiç şansım olmuyor bitip tükenmekten başka. Vazgeçmeyi de bilmiyorum. Düşüyorum, tökezliyorum. Yorulup zaman kaybediyorum. Ama umudum var. Bir seni seviyorum, yetiyor işte. Ve her düşüşte yeniliyorum. Elbet kazanacağım. Elbet seni bir gün mutlaka kazanacağım.